Artık böyle harika bir evdeyim. Geriye bu kadar daha elmasım kaldı. Elmas set falan da oldum. Bayağı güçlendim. Şu evin tasarımına bir bakar mısınız? Yani ev diye buna derim. Öncekine bakılırsa yani önceki ev bile değildi. Haha, kirliymişim. Havuzum var lan benim. Senin evinde havuz bile yoktu. Pis fakir. Ya. Oh, artık her sabah kalktığımda burada yüzüyorum. Yüzmeden kendime gelemiyorum. Evet. Evim bence harika yani. O fakirin evine bin basar. Zilim bile var böyle. Beni rahatsız etmeden giremiyor kimse. İlla bu zile basıyorlar böyle. Yani ben bunları koydum ama izin alsınlar diye koydum. Bazen millet geliyor bilerek gıcıklığına falan basıyor. Neyse ama olsun yani. Tek derdimiz bu olsun. Şöyle güzel bir evim var. Aa, bir dakika lan. Orada bir şey gördüm sanki. Of, kapıdan çıkamadım. Alışamadık ya biz bu zenginliğe daha. Tam. Aa, <laughs> benden zengindin zamanında. Hey, sen beni kovmuştun, ben de seni kovuyorum. Hadi git evimden.
Ah. Bak, bu eşyaları benden çaldın ve şu anda zenginsen benim sayemde zenginsin.
Sen bir gelsene, bak bak ben ne göstereceğim sana, gel.
Tamam mı? Geldim, ne oldu?
Oh, gördün mü? Kirli, pasaklı. Hadi yürü bakalım havuzumun başından. Senin evinde havuz yoktu, benimkinde var bak. Mis gibiyim.
Hala kirlisin. Senin kalbin kirli, kalbin, tamam mı?
Hadi hadi, kıskanma benim güzel evimi. Seninki daha kötü olduğu için kıskanıyorsun. Lütfen dışarıya çık evimden.
Çok komiksin gerçekten.
Evimden dışarıya çık yoksa sonuçlarına katlanabilirsin. Bak hadi çık. Çık.
Ne yaparsın Allah aşkına, çok merak ediyorum. Ne yaparsın?
Evimden çıkman için sadece sana 3 saniye veriyorum.
Üf, tamam be. Kalmadık senin evine.
Hadi çık yürü.
Ama bunun hesabını çok kötü ödeyeceksin. Aklında bulunsun. Okey?
Bak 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 artist bir de okey okey diyor. Allah Allah. Yürü git hadi.
Terbiyeni takın.
Sabah sabah sinirlerimi hoplattı. Ben şu havuzumda biraz durayım şöyle de bir su beni gerginliğimi alır. Oh.
Arkadaş suda o kadar durmuşum ki sinirlerimi almamış. Resmen yumuşatıcıya dönmüşüm anasını satayım. Yeter, uykum geldi ya. Uyuyacağım ben. Oh. Mis gibi evim güzel olunca rahat rahat uyuyabiliyorum artık. Ah, lan bu gene burada ya. Allah Allah. Şş, alo bak buraya bak.
Sen mi seslendin?
Evet.
Hı.
Evimin etrafında dolaşma ya. Sinir oluyorum seni görünce.
Burası sana ait değil. Ev senin olabilir ama burası sana ait değil.
Tamam canım, hemen sinirlenme.
Ya ben şu anda seninle kavga etmeyeceğim. Aslında bir konu konuşacağım seninle.
Buyur.
Ya ben ilk başlarda sana çok sert davrandım. Çok kötü davrandım. Yani şu anda çok kötü davranıyorum. Bir sana sürprizim var. Umarım beğenirsin.
Sürpriz mi?
Evet.
Vaa, sürprizlere bayılırım. Çok sevindim. Hadi nerede sürpriz? Sürprize götür beni.
Şimdi ilk önce gözünü kapat ve ben ne dersem öyle gel. Tamam mı?
Hı, tamam ama önümü görmüyorum ki.
Ben sana yardım olacağım.
Tamam.
Kapat.
Tamam, kapattım.
Şimdi gel.
Ne tarafa doğru geleyim arkadaşım?
Dümdüz dümdüz. Dümdüz gel gel. Ay düştü. Biraz bekle ya abi, nereye gidiyorsun? Allah seni.
Tamam hadi bekliyorum.
Tamam tamam dur geliyorum. Şimdi sen dön.
Ne tarafa döneceğim? Allah Allah. Sen de.
Dönme dönme, dümdüz gel.
Bak gülüyorsun ama ben bir şüpheleniyorum bu işten.
Şimdi birazcık daha ileri gel.
Tamam.
Birazcık daha.
Bir sesler var.
Tamam.
Bu ne? Hey!
<laughs> Benimle uğraşma dedim sana.
Ah. Neyse ki elmas setim vardı ama ben birkaç gün dinlenmeliyim ya. Baya kötü. <laughs> Zenginim ne de olsa canım. Elmas blokla çıkıyorum. Buraya da denemeler yapmış herhalde.
Neyse şuna artık bulayım da deme vakti geldi ya. Nerede bakalım bu? Hey! Sana bir şey söylemem lazım. Dur tamam.
Git buradan. Ne diyeceksin?
Bak. Senin malzemelerini çaldım. Eşyalarını çaldım ama sen bana kötü davrandın. Şimdi de benim canımı acıttın bak. Biz birbirimize zarar veriyoruz. Bence dost olmalıyız.
Dost olmalıyız. Tamam.
Tamam artık dost muyuz yani?
Yani sayılır.
Olsun tamam. Bu da yeterli benim için. Kendine dikkat et dostum. Görüşürüz.
Merak etme, çok sık görüşeceğiz. Çünkü ben buraya ev yapacağım.